Bir an evet var gerçekten. Hayatta böyle şeyler de var. İnsanlar da bir yere dokunmak.
Bir filmi unutulmaz yapan şey bence bana verdiği histir. Nasıl hissettirdiği, o sahneyi nasıl işlediği, eee, o duyguyu vermek için hangi teknikleri kullanıyor, neler yapıyor. Bunlar benim için unutulmaz yapıyor bir filmi.
Bir de oyuncuların hani yaptığı oyunculuklardır diyebilirim. Issız Adam'ı örnek verebilirim bunun için. Çok etkileyici bir oyunculuk olduğu için hala konuşulmaya devam ediyor. Benim için budur yani.
Tell your friend to hold him there at any cost. Where's Paul?
İzleyici. Ne kadar çok izleyici varsa o kadar o film unutulmuyor.
Yani içinde e, zekayı daha çok arındırmalı senaryosuyla. E, ve sonu da e, hani daha böyle hayal kırıklığına uğratacak şekilde bitmesi bana daha böyle çekici geliyor.